Sayın Sağkan, bir karar çıktı. 4 yıl 2 ay hapis cezası ve tahliye olmadı Fatih Altaylı.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Ne demek lazım?
Evet, aslında 5 ayı aşkın süredir devam eden bir hukuksuzluk vardı ve bizim bugün beklentimiz bu hukuksuzluğun bir yargı kararıyla son bulması idi. Çünkü bu ülkede yaşayan insanlar, yurttaşlar olarak bir haksızlığa uğradığımız zaman sığınacağımız liman mahkemelerdir, yargı sistemidir. Böyle olması gerekir en azından. 158 gündür devam eden bir tutukluluk süreci vardı. Bugün karar celsesiydi. Biz aslında mütalayı 2 hafta kadar önce elde ettik. Mütalada ilk günden itibaren devam ettirilen algının mütalayla beraber de devam ettirilmeye çalışıldığına şahit olduk. Fatih Altaylı'nın konuşmasının bir bölümünün kesilip başka bölümlerle bir araya getirilmek suretiyle bir algı, bir matufiyet şartının yaratılma çabasını orada gördük. Çünkü Altaylı'nın konuşması aslında doğrudan Sayın Cumhurbaşkanı'na dönük bir konuşma değil. Kaydı hayat şartıyla Cumhurbaşkanlığına dönük bir tartışmanın bu toplumun büyük bir kesimi tarafından kabul edilmeyeceğine dönük bir konuşmaydı. Ve buna ilişkin de bazı örnekler vardı içerisinde. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz bu örnekleri. Doğru bulursunuz veya yanlış bulursunuz. Ama ifade hürriyeti tam da budur aslında. İfade hürriyeti dediğimiz konu toplumun genelinin benimsediği unsurların korunması değil, bazen de toplumun genelinin rahatsız olduğu konularda bile insanların düşüncelerini özgürce ifade edebilmeleri anlamına gelir. Biz temel hak ve özgürlükleri bu anlamda ifade hürriyeti ve bu yargılama ve benzer yargılamalar çerçevesinde bu tür yargılamaların ifade hürriyeti çatısı altında aslında basın özgürlüğüne dönük ne kadar ağır müdahaleler ve ihlaller olduğunu anlatmaya gayret ettik. Tabii ki dosyanın esasına dair olarak da Türk Ceza Kanunu 106. maddesinde düzenlenen tehdit suçunun maddi unsurlarından hiçbirinin oluşmadığını, herhangi bir kaygıya ve korkuya sebebiyet verecek hiçbir söylem bulunmadığını, geçmiş yargı içtihatlarını da ortaya koymak suretiyle mahkeme heyetiyle paylaştık. Mahkeme heyeti bugünkü değerlendirmesini tehdit suçu çerçevesinde suç tanımının unsurlarının oluştuğu yönünde gerçekleştirdi. Ancak daha da enteresanı bunu bir fiili saldırı olarak nitelendirdi. Yani bir YouTube yayınında sözle ifade edilen unsurların fiili saldırı tanımı altına sokulmasını gördük bugün bir mahkeme kararıyla ve 5 yıl alt sınırı olduğu için 5 yıl Türk Ceza Kanunu 62. madde çerçevesinde iyi halden kaynaklı indirimle birlikte 4 yıl 2 aylık bir hüküm tesis edildi. Tabii daha da bence ağır konu kaçma şüphesi gerekçesiyle Fatih Altaylı'nın hükmen tutuklanmasına karar verildi. Yani hiçbir gerekçesi olmadan bugüne kadar defalarca mahkemeler tarafından çağrıldığında giden, yurt dışında olsa çıkıp gelen, kaçma şüphesine dönük somut hiçbir olgunun ortaya konulmadığı bir yerde tamamen hukuka aykırı bir şekilde hükmen tutuklama. Açıkçası şöyle okumak gerekiyor bu kararı.
Fatih Altaylı üzerinden, bu dosya özelinden tüm basına bir gözdağıdır bu. Bu başka bir ifadesi yok. Bunu benim artık hukuken gerekçelendirebilmem, yorumlayabilme şansım yok. 158 gündür bir kişinin tutukluluğu devam ediyor. Kaçma şüphesine dair hiçbir olgu olmadığı halde bir mahkeme tarafından hemen serbest bırakılması gerekirken bu tutukluluğun devam etmesi artık sadece bireysel bir mağduriyet olarak okunmamalı Türkiye'de. Bu çok net şekilde basının tamamı üzerinde bir gözdağıdır. Muhalif tüm sesler üzerinde bir baskı aracıdır. Mahkemelerin, hakimlerin kendilerini denetimden tamamen uzak hissetmelerinin nelere sebebiyet verebileceğinin en somut örneklerinden bir tanesini yaşadık bugün. Türkiye, üzülerek şunu net şekilde ifade etmek istiyorum. Hukuk devleti çizgisinden tamamen uzaklaşmıştır. Türkiye'de tutuklamalar artık tamamen bir cezalandırma, bir korkutma aracı olarak kullanılmaktadır. Eğer ki Hakimler ve Savcılar Kurulu buna ivedi şekilde müdahale etmezse, hem bu dosya özelinde dosyaya müfettiş atanması suretiyle değerlendirmenin yapılması, hem de Türkiye'de artık mecrasından tamamen çıkartılarak uygulanan bu tutuklama ve adli kontrolleri çerçevesinde bir değerlendirme yapılması zorunludur. Aksi takdirde bizim Türkiye hukuk devleti çizgisindedir diyerek bu konuları vatandaşa anlatma şansımız kalmaz. Türkiye'de yurttaşlarımızın çok büyük bir kısmı artık hukuki bir güvenlik içerisinde kendilerini hissetmiyorlar. Bunu hissettirmenin tek yolu da hukuk devleti çizgisinden çıktığımızı artık kabul etmemiz gerekiyor. Ve geçtiğimiz günlerde Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun verdiği bir kararda olduğu üzere haksız tutuklamalardan doğan tazminatlarda artık sorumluluğu bulunanlara rücu sisteminin ivedi şekilde işletilmesi gerekiyor. Bu denetimsizlik, bu kendini hiçbir sınırlamaya tabi görmeyen hukuk tanımazlıkla başka türlü mücadele etme şansı da bulunmuyor düşüncesindeyim.
Sayın Sağkan, 4 yıl 2 aylık bir hapis cezasından bahsediyoruz. Tabii en merak edilen şey ne kadar daha cezaevinde kalacağı Fatih Altaylı'nın. Tabii bir infaz süresi hesaplaması söz konusu olacaktır ama bu kararın kesinleşmediğini biliyoruz ama diyelim ki 4 yıl 2 ay kesinleşti.
Evet, evet.
Ne kadar daha cezaevinde kalacak Fatih Altaylı?
Tabii ayrıntılı hesap yapmadık. Biliyorsunuz Türkiye'de infaz sistemi sürekli olarak üzerinde oynanan bir alan olduğu için bizler avukatlar olarak da takip etmekte çok zorlanıyoruz. Durmaksızın aslında bir nevi kısmi af uygulamaları Türkiye'de hayata infaz uygulamaları üzerinden geçiriliyor. Ayrı bir hukuk dalı neredeyse haline geldi infaz sistemimiz. Ancak işte koşullu salıverilmesine kadar geçecek olan süreçle ilgili uygulanması gereken bir 1/2'lik infaz değerlendirmesi olacak. Devamında da son bir yılın denetimi serbestlik çerçevesinde dışarıda geçirilmesini hesaba katmak gerekecek. Haliyle aslında Fatih Altaylı özelinde aldığı ceza Ve bugüne kadar yaklaşık 5 ayı aşkın süredir tutuklu olduğu göz önüne alındığında bu tamamen dediğim gibi tutukluluğun devamı, kaçma şüphesi noktasındaki değerlendirme tamamen hukuka aykırı olmakla birlikte onu bir kenara bıraksak dahi infaz anlamına gelen bir değerlendirmedir. Yani bu tutukluluk artık infaza dönüşmüştür. Cezalandırmanın bile ötesine geçmiştir ve gerekçesi de tamamen hukuka aykırıdır.
Pekala, çok teşekkür ederiz Sayın Sağkan.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.